Başlayalım. Şu şekilde bir tane ilmek çıkardım. Şimdi şunun ikisini tuttum. Şunu baş parmağıma dolayayım. Buradan bakın, şuradan ikinci ilmeğimi aldım. Üçüncü ilmeğimi aldım. Tekrar dördüncü ilmeğimi aldım. Beşinci ilmeğimi doladım. Buradan alttan girdim. Bu şekilde ilmeklerimizi alalım. 101 ilmek bir fazla olacak. Şu ipin altından alıyorum. Bir tane de doluyorum. Şimdi 101. ilmeğimi doladım. Mecbur böyle bir tane daha 102 ilmek yaptım. Şimdi döndürüyorum. Örmeye başlayacağım. Şimdi ilk ilmeğimi sıkı yaptığım için bunun içinden çıkardım, ördüm onu. Bunu düz olarak ördüm. Bunu örmeden alıyorum. Düz ilmeği ördüm. Şişim ses yapmasın. Şöyle yapayım da. Şunu örmeden aldım. Bunu örerek aldım. Bunu alıyorum. Bunu örüyorum. Sıra başına kadar gelelim. Son ilmeğimizi de bu şekilde örelim. Biraz sıkı olduğu için.
Şimdi ördüğümüz ilmekleri örmeyeceğiz. Örmediklerimizi öreceğiz. Bunu örmüşüz. Bunu örmedim. Aldım. Bunu örmemiştik. Bunu düz olarak örüyorum. Düz olarak ördüm. Bunu aldım. Düz olarak ördüm. Örmediğimi örmeden aldım. Ördüğümü örmeden aldım. Ördüğümü aldım. Bu şekilde devam edelim. Sıra başına geldim. Şimdi yine bunu ördüğümü örmeden aldım. Baştaki ilmeği de bu şekilde ördüm. Üçüncü sıraya döndüm. Üçüncü sıradayız. Yine aynı şekilde örmediğimi örüyorum. Düz olarak ters olan ilmeği alıyorum. 8 sıra ördükten sonra lastiğim bu halde güzel bir lastik oldu. Şimdi bu ilk başta doladığımız ipi çekip çıkarıyoruz. Şimdi devam edelim.